İyi akşamlar arkadaşlar. Atletik Bilbao Fenerbahçe maçını konuşacağız. Atletik Bilbao tabii ki bizim de rakibimizdi. İlk 8 arasında ciddi bir rakibimizdi ki zaten 6 maçta 5 puan, 5 galibiyet, 1 beraberliği var. 16 puan elde etti. Güçlü bir rakip. İlk 8'de muhtemelen Atletik Bilbao bu galibiyetle birlikte çıkacağını düşünüyorum. Fenerbahçe için kötü oldu. Gerçekten bugün Fenerbahçe'nin yenmesini istiyordum. Hem Atletik Bilbao'nun ilk 8'e girmesi zorlaşsın istiyordum. Sonuçta bizim rakibimiz. Hem de Fenerbahçe'nin daha üstlere belki ilk 8 biraz zorlaştı ama bu maçı kazansaydı bir ilk 8'in adayı olabilirdi diye düşünüyordum. Tabii ki Fenerbahçe'nin oyununa baktığımızda oyun namına hiçbir şey yoktu. Yani içeride oynamasına rağmen oyun anlamında aklımda kalan şu da kaçar mı dedim, bir pozisyonu yoktu Fenerbahçe'nin. Zaten istatistiklere baktım. İsabetli şutta bir tane isabetli şutu varmış Fenerbahçe'nin. Yani Kadıköy'de takım kim olursa olsun ki Atletik Bilbao tabii ki güçsüz bir takım olarak demiyorum. Geçen hafta sonu Real Madrid'i de 2-1 yendiler. İyi bir takım zaten belli. Ama bu kadar da kötü oynamaması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta Mourinho önderliğinde iyi bir kadrosu var Fenerbahçe'nin ne olursa olsun. Ama işte Fenerbahçe'nin biraz başka videolarda da söyledim. Transfer planlamasında kesinlikle hata var. Nereden biliyoruz? Bugün stoperde kim var? Samet Akaydın. Ya Samet Akaydın'ı bilmiyorum. Bu beğenen teknik direktörler neyini beğendi anlamıyorum ki. Bunun içinde Fatih Terim de var. Samet Akaydın bak Panathinaikos'a gitti, Fatih Terim'i yaktı. 2 sene önce Jorge Jesus'u yaktı. İsmail Kartal'ı yaktı geçen sene. Milli takımda yazın Portekiz maçını özellikle hatırlayın. Orada yaktı, kendi kalesine gol attı. Bugün Mourinho'yu yakıyor. Ben anlamıyorum bu kadar teknik direktör Samet'te ne görüyor da oynatıyor. Anlamış değilim ki yedeklerde Çağlar var. Çağlar her türlü Samet'ten daha iyi stoper olduğunu düşünüyorum. Ona rağmen oynatmadı ki zaten 5. dakika saçma sapan bir geri pasla maç adeta 1-0 geriden başladı Fenerbahçe adına. Devamını getiremedi. Yani Avrupa Ligi için tabii ki puan almamamız, Fenerbahçe'nin almaması üzücü. Ama işin kötü tarafı, yani bir Fenerbahçe tarafından kötü tarafı şu: artık taraftar protesto etmeye başladı. Yani ilk defa sezon başından beri ilk defa bu kadar maçın büyük bir çoğunluğu protestoyla geçti. Yani neler demediler ki, Acun kümeye diyen var. İşte Hull City'nin sonuncu Champions League'de sonuncu olmasına atıfta bulunarak Acun kümeye diyen oldu. Ali Koç istifa dediler, yönetim istifa dediler kaç dakika boyunca. Aziz Yıldırım lehine bayağı destekte bulundular. Ya taraftar uyanmış. Bu Fenerbahçeliler adına sevindirici bir durum bence.
Çünkü yıllarca zaten hep konuşuyorduk burada. Fenerbahçe taraftarını böyle uyutuyorlar. Yok yapı varmış, yok Avrupa'da sarı kart daha çok çıkıyormuş, kırmızı çok çıkıyormuş gibi saçma sapan algılar yaptılar. Geçenki videolarda da söylemiştim. Avrupa'da en fazla kart gören takım açık ara Fenerbahçe ki bugün 68'de mi 70'te mi Mert de kırmızı kart gördü. İkinci sarıdan atıldı. Ya bunlar tesadüf değil. Oturup da saha dışına bu kadar odaklanıp bu kadar algı yönetimi yaparsanız Aziz işte Ali Koç olsun, Acun Ilıcalı olsun, bak sonuçları böyle oluyor. Sonuçta ne olursa olsun futbol sahada oynanan bir oyun. Siz eli ayağı düzgün rakipleri zaten yenemiyorsunuz. Bu ligde de böyle. Ya Galatasaray'ı yenemedin, Samsun'u yenemedin, Göztepe'yi yenemedin. Ya iyi takımlara karşı Fenerbahçe'nin eksikliği göze çarpıyor. Bugün Atletik Bilbao için de aynısını söyleyebiliriz. O yüzden ben Mourinho'yu zaten eleştiriyordum. Yani evet büyük hoca ama şu son 5 yılını ayırmak gerekiyor. Bugün de bilmiyorum o kadar iyi bir kadro var diyoruz. Oynattığı oyun göz önünde. Ya bu da mı kaçar dedim, bir tane pozisyon olmaz mı Fenerbahçe adına? 90 dakika yani bugün Fenerbahçeli olsaydım çıldırırdım. İçeridesin, rakip Atletik Bilbao, yensen ilk 8 biraz zor ama en azından bir üstlere doğru çıkışın olacak. Haftaya da zaten Lyon maçı var. Zorlu bir maç daha bekliyor Fenerbahçe. Sen şimdiden verip neredeyse havlu attığın gibi bir şey oldu. İşin psikoloji kısmı zaten kötü. Taraftar zaten eleştirmedi, laf etmedi, şey bırakmadı maç içinde. Golleri de Williams attı zaten. Yani Atletik Bilbao maç 2-0 bitti ama 4-5-0 da bitebilirdi. Elini kolunu sallayarak 3. vitese takmadan maçı bitirdi diyebiliriz. Adamlar terlemedi bile desek yeridir. Ya bazı oyuncuları ben anlamıyorum. Şu El Nesyri zaten ses geldiğinden beri eleştiriyorum bugün de. Adam bir iki tane hava topuna çıkarsa çıkıyor. Onun dışında hiçbir şey yok. Hiçbir özelliği yok. 18 milyona alınmış bu oyuncu. Ve geçen hafta haberler dolaşıyor. İşte 30 milyon istemişler de El Nesyri transfer için Ali Koç vermemiş. 30 milyon olsa Ali Koç kendi uçağıyla gider bırakır. İşte ben anlamıyorum nasıl bir yalan. Bugün Tadic özelinde zaten Fenerbahçe bu sezon şöyle oynuyor. Tadic iyi oynarsa Fenerbahçe biraz eli ayağı düzgün top oynuyor. Tadic oynamazsa zaten Fenerbahçe'de bir iş yok. Bugün Tadic kötüydü. Dikkat edin, Fenerbahçe hiçbir şey üretemedi. Çünkü klas ayak, biraz böyle yaratıcı becerisi yüksek olan futbolcu tek Tadic var bence. Ben Szymański'yi de saymıyorum. Kötü. Geçen sezondan beri zaten kötüydü. Bu sezon da devam ediyor. Tadic biraz eli ayağı düzgündü bu sene oynadığı topla. Bugün zaten oynayamayınca Fenerbahçe pozisyona giremedi. Maximin diye bir oyuncuları var. Halı saha topçusu. 2-3 kişi bazen çalımlıyor. Bazen saçma sapan ayrı bir dünya yaşıyor. Takım oyunuyla alakası yok. Ha dediğim gibi yani bu kadar kadro planlamasında yanlışlık yapmasını anlamıyorum Fenerbahçe'nin ki sezon başı Fenerli arkadaşlar daha iyi bilir. Öyle bir takım kuracağız ki Yani net şampiyonuz gibisinden böyle büyük büyük laflar konuşuyorlardı. İşte sezon ortasına yaklaşıyoruz. Durum pek iç açıcı değil. Zaten ligde 6 puan gerimizdeler. Avrupa Ligi'nde de bayağı işler kötü gidiyor. Yani Avrupa için değil ama lig için zaten beklediğimiz bir şeydi Fenerbahçe için. Ama Avrupa'da bugün kırılma anı diyebiliriz. Bu maçı alsaydı işler değişebilirdi ama bu saatten sonra Fenerbahçe'nin playoff şansının da zor olduğunu düşünüyorum. Lyon maçı zor. 7. maç olacak sanırım. Son bir maç daha var. O da kimle oynuyor bilmiyorum ama Lyon da bence kaybedecek gibi duruyor. Bunları söyleyebiliriz. Neyse. Bugünlük bir Türk takımın kaybetmesine tabii ki üzüldüm. Kazansaydı daha iyi olurdu. Yarın Beşiktaş ve bizim maçımız var. Bakalım yarın ne olacak göreceğiz. Şimdilik videodan bu kadar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.